Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Sizlere Tuz Gölü'nün vlogunu çekmek için buraya kadar geldim. Sizlere bugün Tuz Gölü'nü göstereceğim. Zaten biliyorsunuz benim memleketim de bu taraflarda. Biz sık sık geldiğimiz için artık çok alışkınız. Yani ilk defa görmüş gibi değiliz. Şimdi dedim ki sizlere de bu güzel yeri bir paylaşayım. Hep beraber izleyelim. Hadi buyurun gezmeye başlayalım. Haydi bakalım şimdi girişe doğru gidelim. Bakalım neler varmış.
Aa, Ondan mı ineceğiz?
Gel oğlum.
Maskeleri takalım lütfen.
Oğlum yiyor ya elimize.
Hadi ondan yine
Elinizi açın, tuz olalım. Ücretsiz.
Benimki alttan. Alttan.
Ben oraya varınca senin eline telefon verirsem ben sana
Sıkıntı olursa nasıl olur?
Para yok.
Kuru tuz var şu an. Evet arkadaşlar, şimdi artık terliklerimizi çıkarıyoruz. Buradan itibaren normal bir şekilde yürüyeceğiz. Yani bu şekilde hem tuzun vitaminini alacağız, hem de tuza böyle basıyoruz. Burada bir sürü mineral oluyor bu tuza bastığımız zaman. Gerçekten buraya geldiğiniz zaman mutlaka ayağınızdakileri çıkarın, çıplak bir ayakla dolaşın. Aslında biz buraya hep çoğunlukla geldiğimiz zaman hep sulu oluyor. Aynı böyle göl gibi oluyor. Ne yazık ki şu anda tuzu çekmiş anladığım kadarıyla. Tuz yok. Yani var ama artık taşlaşmış, öyle söyleyeyim. Sertleşmiş tuzlar ne yazık ki. Bunun hangi zamanlar olduğunu tam olarak bilmiyorum ama belli bir zamanlarda geldiğiniz vakit burası resmen gölet oluyor. Yani dalga bile oluşabiliyor, öyle söyleyeyim. Biraz daha ileriye geçeyim. Sizlere tuzu daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Buralar çok fazla ayak basıldığı için tuzları bayağı bir sertleşmiş, taş olmuş resmen. İlerilere gittikçe sizlere göstereceğim. Zaten ilerledikçe de yumuşamaya başlıyor. Bastığınız zaman yer böyle çökmeye başlıyor diyebilirim. Sanırsam mantara falan da çok iyi geliyormuş, ayak mantarına. Tavsiye ediyorum sizlere. Birazdan daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Biraz şöyle ileriye doğru gitmem gerekecek ama. Çok güzel. Gerçekten Allah'ın verdiği nimetlerden birisi de Tuz Gölü diyebilirim. Buraya sulu vakit gelirseniz çok güzel de zevk alırsınız yürürken. Diğer türlü yani bu haldeyken ne yazık ki birazcık ayaklarınızı acıtabiliyor. Yazın tam bu mevsimlerinde de yani sertleşmesi çok normal. Çünkü tuz genellikle buharlaşıyor. Suyu buharlaşıyor. O yüzden de sertleşiyor. Hadi bakalım ilerleyelim birazcık daha gidebildiğimiz kadar. Şöyle de sizlere göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burası tuz. Bildiğiniz baya baya tuz. Şöyle detaylıca sizlere göstereceğim.
Bakın arkadaşlar, burası tuz. Şöyle elime de alayım hatta. İlerisi fabrika zaten. Tuzun fabrikaları ileri kısımda. Orada daha bunlar öğütülüyor arkadaşlar. Normal tuz haline geliyor. Bu şekilde göstereyim. Keşke sulu halinde gösterebilseydim. Şu an öyle olmuş olsaydı. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Doğa harikası gerçekten. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Zaten Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölleri arasında. Çok büyük, çok fazlasıyla büyük, öyle söyleyeyim. Yani bakın şu kısımlardan tutun da karşı taraf hiç görünmüyor. Düşünün artık. İleriye kadar gidiyor tuzlar. Bayağı büyük bir göl. Ara ara tabii ki çekiyor. Yani normalde burası nasıl diyeyim? Burası E5 karayolunun kenarında. Bazen o karayolun oraya kadar tuz gelebiliyor. Bazen de çekiyor ve toprak haline dönüşüyor. Burası bu şekilde. Dediğim gibi keşke şu anda sulu olsaydı da sizlere sulu halini daha net gösterebilseydim. İmkanı olan varsa bence böyle güzel bir manzarayı kaçırmasın derim. Çok güzel bir yer. Bakın burada mesela birisi kazmış. Böyle göstereyim. Şuradan da hatta su çıkarmış. Bakın arkadaşlar. Alt kısmı sulu, nemli. Üst kısmı da hani yürüdükçe ne yazık ki sertleşmiş. Böyle ayağınızı da buraya sürtebiliyorsunuz. Çoğusu böyle yapıyor buraya geldikleri zaman. Bin bir derde de faydalı olduğunu duydum birçok yerde. Zaten içeride de anlatıyorlar bunu. Bu şekilde. Kimisi de torbalarla götürüyor evine. Yani çok fazlasıyla faydası var. Bakın sizi şuraya da götüreyim. Sizlere daha detaylı göstermek için uğraşıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burası da böyle. Merak etmeyin, çıkarken ayak yıkama yerleri var. Orada da rahatlıkla ayaklarınızı yıkayabiliyorsunuz. Kesinlikle görülmesi gereken bir yer diyebilirim. Bakın sulu halini göstermek istiyorum sizlere. Yani hiç yoktan iyidir şu an kuru yerini göstermekten. Bu şekilde. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar son olarak. Buraya geleceğiniz vakit mümkün olduğunca güneşin olmadığı bir zaman gelin. Çünkü burada aşırı bir şekilde güneş oluyor. Bakın karşı taraftan da belli oluyor. Şu anda saat 8'e geliyor. Güneş batmak üzere. O yüzden biz çok fazla rahatsız olmuyoruz. Siz mümkün olduğunca böyle güneşin gittiği saatlerde, havanın çok fazla güneşli olmadığı zamanlarda gelmelisiniz. Çünkü güneş gerçekten çok fazla rahatsız ediyor. Şurası da zaten E5 karayolu. Şerefli Koçhisar diye geçiyor arkadaşlar. Ankara Şerefli Koçhisar arası burası. Hani bilmeyenler için söylüyorum. Yol kenarında.
Gerçekten Allah'ın verdiği nimetlerden birisi burası. Hani eşebilen eşmiş. Mesela şurayı da göstereceğim sizlere. Bakın buradan mesela su çıkmış. Burayı bayağı bir eşmişler. Ne yazık ki buhardan dolayı suyunu çekmiş.
Ben basmayacağım. Sen bak.
Bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de bu vlogu izlerken keyif almışsınızdır. Sizlere faydam olmuştur. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. İnşallah yeni videolarda, yeni vloglarda yeniden görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Bu doğa harikası yere de gelmeyi unutmayın.